Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Bu akşam sizlerle Terazi Burcu kadınlarının Eylül ayı yorumunu yapacağım. Bakalım Eylül ayında sizleri hangi enerjiler bekliyor? Kartlarımızın tavsiyeleri bize neler olacak? Neleri yapıp neleri yapmayacağınızı söyleyecekler. Bunları yorumlayacağım. Evrenden, sistemden en doğru bilgileri almak adına niyet ediyorum. Ve haydi gelin hiç zaman kaybetmeden başlayalım. Videoyu ileri sardırabilirsiniz. Dinlemek zorunda değilsiniz. <laughs> Bazen boş boş konuşuyorum. Şikayet edenler olmuş. <laughs> Genelde konuşmam. Çünkü konsantrasyonum bozulmasın diye. Wow, çok güzel geldi. Dolunay Kova'da geldi ve anlamı gerçekten çok güzel. Ben bu kartı seviyorum. Birazdan söyleyeceğim şimdi. Köpek ruhu geldi. Çok güzel. Doğum kartı geldi. 33 numarayla mükemmel ötesi. Şimdi sevgili güzel arkadaşlarım, ilk olarak yol kartıyla birlikte geldik. Yol kartı bize neyi söyler? Uzak mesafe ilişkisi olabilir. Veyahut da sonunu düşünmeden yapılan davranışlar, karar vermek gibi, seçim yapmak gibi. Yani hani böyle bir yola girersiniz de bir sağa bir sola giden iki yol vardır. Nereden gideceğinizi bilemezsiniz hani. Bir karar vermeniz gerekir. Ve sonunu düşünmeden gidersiniz. Yani artık ne olursa olsun, ne çıkarsa bahtıma dediğiniz bir durum söylüyor bize burada Eylül ayınız için. Ve uzak mesafe ilişkisinde veriyor olabilir tabii ki de. Hemen yanına değer kapısı açılmış. Değer kapılarınız açılıyor. Şimdi bu ay parasal açıdan bolluk, bereket enerjisi geliyor. Yani belki sonunu düşünmeden yaptığınız bazı yol ayrımında olduğunuz durumlar olacak olsa da bu size kazanç getirecek olarak görünüyor. Yani Artık finansal sıkıntılar bitiyor sevgili arkadaşlar. Üçüncü çakranızda bir durum söz konusu var. Üçüncü çakramız solar plexus çakrasıdır. Bu sarı renkte bir çakradır ve bizim yaşam enerjimizi verir. Yanındaki kart dünya kartını veriyor. Diyor ki tamam mı devam mı? Şimdi sizin yaşam kalitenizi düşüren, yaşam enerjinizi düşüren bu ikilemde kalma durumu artık bitmeli. Burada bunu size söylüyor. Yani sizin bitirmeniz gerekiyor. Artık ikilemde olmamanız gerekiyor. Ve dünyaya gerçek sizi gösterin dedi. Dolunay Kova'da. İşte bu yüzden bu kartı seviyorum dedim. Biraz önce. Bakın Dolunay Kova'da geldi. Dünyaya gerçek sizi gösterin dedi. Çok güzel. Ve samimiyet kartı, köpek ruhu, samimiyet, sadakat. Bakın ne kadar güzel şeyler geliyor. Mukadderat, anahtar, fırtına. Hangi konuda işin içinden çıkamıyorsanız, beklenmedik kayıplar, kaos yaşıyorsanız, tartışma veya uyuşmazlıktan açığa çıkan olumsuz enerjilerle boğuşuyorsanız, can yakan veya da sıkıntıya götüren durumlarla boğuşuyorsanız, hepsine birden bir çözüm yolu bulacaksınız. Ve doğum kartıyla birlikte belki birkaçınız, birazınız diyelim, doğum yapacak olabilirsiniz bu ay. Hamile olabilirsiniz. Bayan olduğunuz için söylüyorum. Ama bu aynı zamanda yeniden bir şeylere başlamak, yeniden sanki başa geçmek veyahut da yeniden başlamak, start vermek, küllerinden yeniden doğmak da diyebiliriz buna. Demek ki burada siz bence tamam mı devam mı da devam kararı alacaksınız. Yani kesip atmayacaksınız bir şeylere ve tekrardan yeniden doğuşu tercih edecek olabilirsiniz. Ya da tamam size göre ne demekse, devam size göre ne demekse değişebilir elbette. Ben burada pozitif yönde ilerleyeceğinizi görüyorum. Bir şeyi kestirip atmayacaksınız. Bir şeylere çözüm bulacaksınız. Bir şeyleri tamir edeceksiniz. Onaracaksınız. Güzel duygulara yer vereceksiniz. Samimiyet, sadakat, değer konularında. Bunlar çok önemli şeyler, çok önemli olgular. Ve sizin canınızı sıkan, ertelediğiniz ne konular varsa, fikir çatışması yaşadığınız, yani yapsam mı yapmasam mı, başlasam mı başlamasam mı, dur şunu biraz daha erteleyeyim, sonra bakarım dediğiniz bütün konular değişim, dönüşüm ve tekrardan doğuş kartıyla birlikte, daha doğrusu doğum kartıyla birlikte başlıyor sevgili arkadaşlar. Genel olarak bu şekildeydi. Şimdi sorularımıza geçelim. Bence çok güzel geldi. Hangi konuda kararsız kaldıysanız eğer o konular muazzam bir şekilde Güzelliğe doğru gidiyor. Yani kararsız kalmayacaksınız artık ve potansiyelinizi, gerçek potansiyelinizi göstermeye başlayacaksınız. Verdiğiniz bu kararla. Uzak mesafe ilişkisi de olabilir bu arada. Yani hani birisiyle il dışı veyahut da ülke dışı bir aşk yaşıyor olabilirsiniz. Şartlar sizi böyle sürüklemiş olabilir. Geçici bir süre olabilir. Siz bunu kabul etmiş olabilirsiniz. Veyahut da nasıl olsa ben giderim ya da o bana gelir diyor olabilirsiniz. Burada da bir güzellik var. Yani burada bir negatif bir durum yok. Yani bence doğru seçmişsiniz. Doğru bir seçim yapmışsınız. Şimdilik sistem en azından Eylül ayı için sizi destekliyor sevgili arkadaşlar. Bakalım tabii ki önümüzdeki aylarda neler olacak hep birlikte göreceğiz. Şimdi bir işi olmayan sevgili terazi burcu kadınları. Aa işte çok güzel çalışıyorsunuz bile. Çalışmaya başlayacaksınız, işe giriyorsunuz, hayırlı olsun. Bir işi olanlar artık en tepedesiniz. Herhalde artık patron oldunuz. Ya kendi işinizi yapıyorsunuz ya da orada uzun süredir çalışan olabilirsiniz ama son derece mevkiniz yükselmiş. Bence bir terfi alabilirsiniz, prim alabilirsiniz. Bir şey var yani bu ay size. İlişkisi olmayanlar, ilişki başlangıcı var sevgili arkadaşlar. Başlıyorsunuz bir şeylere. Çok güzel geldi bence. Tutkulu bir başlangıç olacak. Peki ilişkisi olanlar için ise şimdi ilişkinizde biraz bazı sorunlar meydana gelmiş olabilir. Güzel bir şekilde yapılandırıyorsunuz. Bakın ilahi adalet geldi ve güç kartı geldi. Ay çok güzel geldi. Maşallah vuralım tekrardan. İlişkisi olanlara nazar değmesin. Terazi burcu kadınlarına ama bence çok güzel geldi. İlişkiniz seviye atlayabilir. İlişkinizde bir şeyleri fark edecek olabilirsiniz. İlahi adalet sistem sizden yana zaten sizi destekliyor. Bu ilişkide ne olursa olsun atlatamayacak gibi bir durumunuz yok. Sağlam bir ilişki, güçlü bir ilişki bu. Aurası güçlü. Peki evliler için iletişim, kuvvetli iletişim verdi. Çok güzel. Yani ister bütün insan ilişkilerinde olsun. Yani bir çiçekle bile, bir hayvanla <laughs> bile olsun. İlişkilerde mutlaka iletişim çok önemli bence. Evet. Şimdi daha önce eşinizle konuşmadığınız konuları konuşup içinizi döküp rahatlayacak olabilirsiniz. Bu ay bunları bekliyor sizi. Yani böyle belki içinizi kemiren, belki de sizi sıkan bazı durumlar olmuş olabilir geçen aylardan getirdiğiniz. Veyahut da belki de birdenbire peyda olacak ve bir anda da eşinizle konuşup bu sorunları çözecek olabilirsiniz. Bu ayınız da böyle geçecek. Peki ben platoniyim, aşık değilim, bir sevgilim yok, evli de değilim. Uzaktan uzağa birisini seviyorum diyorsanız bakalım bu adamın size enerjisi nasılmış bu ay Eylül ayında? Ailenizle tanışmak isteyebilir. Belki de aileler tanışıyor. Bu böyle olabilir. Bu kişinin niyeti ciddi olabilir. Yani merhaba bile derken hani <laughs> aslında kafasında yüzük planları <laughs> yapıyor olabilir. Düğün salonu planları yapıyor olabilir. Böyle bir adam geldi. Bakalım. Enerjisi çok pozitif. Bakın 10, 10, 8 geldi. Şimdi bazı sorumluluklar almış olabilir. Biraz Size tutuk enerjilerde gelmiş, size öyle gelmiş olabilir. Yani hani siz onu öyle tutuk enerjide görüyor olabilirsiniz ama çok sorumluluğu var olarak görünüyor. Bir diğer anlamı ise bu adam evli olabilir. Evli olduğu için sizinle bir araya gelemiyor olabilir. Eğer böyle bir durum varsa bu platoniklik yani bence sağlıklı bir platoniklik değil. Yani bir sürü bekar insan var sevgili arkadaşlar. O yüzden pek sonuç çıkmaz normalde ama tabii ki herkesin karakteri ve kaderi farklıdır. Belki bilmiyorum. Hani yani umarım böyle değildir. Sorunlu bir platoniklik değildir. Sadece çok sorumluluk sahibi bir insandır. Belki ailesine bakıyor olabilir, anne babasına bakıyor olabilir. Bu da olabilir tabii ki. İlla evli olması şart değil. Ondan dolayı biraz böyle sanki tutuk enerjilerde olabilir. Size pek gelememiş olabilir. Ama gelme enerjisi de var. Tekrar bir tane daha alacağım platonikler için. Evet, birazcık tedirginiz. O yine aile teması geldi ve karar verecek. Bu zengin de bir evlilik olacak sizin için. Hem zengin evlilik hem de duygusal bir evlilik. Yani bu zamanda bulunmayacak olan bir şeydir bu. Bence bana kalırsa. Bu adam bir karar veriyor. Sabırla bekleyin. Kötü bir sonuç yok. Kötü bir adam değil. Ben beğendim şahsen. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Peki. Eğer ki ex partnerinizi bekliyorsanız, ex partner, ex partner. Bir gelemedin ex partner diyorsanız bakalım bu ay size gelme enerjisi var mı? Oo, arkadaşlarına danışıyorum. Nasıl danışıyormuş öyle o? Çok tuhaf geldi bana. Ha. Şimdi şöyle bir danışacak sizinki ex partner. Arkadaşlarına, bir çevresine, bir ailesine falan ben bir danışayım. Ondan sonra bir yerden beklediğimde bir para var. Onu da alayım da öyle ben sana gelirim diyor size. Peki. Siz ise çok ikilemde kalmışsınız haliyle tabii ki de. Belki de araya bir kadın da girmiş olabilir. Var mı aranızda bir kadın? Yok. Arada bir kadın yok. Yol serbest arkadaşlar. <laughs> Peki siz ne düşünüyorsunuz gelmesi konusunda? Yani nasıl karşılayacaksınız? Tutkular şelale, arzular şelale sizde. Niyetiniz evlilik fakat bunu nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuz. Bir de şöyle bir ayrıntı yakaladım. Çevresindeki insanları tanıyor gibisiniz sanki ve onlardan da hiç de haz etmiyor gibisiniz. Sadece ve sadece siz böyle düşünüyorsunuz ama aklınızdaki kişi daha yeni yeni bu kişileri fark edecek olabilir. Farkında değil hani sanki etrafında olup bitenleri, arkadaşlarını tanımıyor gibi. Ona sanki hani iyi gelmediklerini siz görmüşsünüz ama o daha görememiş gibi de bir dipnot geldi burada. Peki yani Eylül ayında sizinle ne yapacak?
Biraz çatışabilirsiniz. Ondan sonra gelecek. Yani çatışma bir olsun bakalım. Belki içsel çatışma da olabilir. Ama çoğunuz, çünkü şöyle bir şey. Arkadaşlarına danışıyor bu kişi. Tek başına karar veren bir insan değil. Enteresan. Erkeklerde bunu hiç sevmiyorum biliyor musunuz? Yani tamam biz bayanlar birbirimize danışıyoruz da. Yani ne bileyim bir erkeğin de gidip yani bana çok itici geliyor, bilmiyorum yani. Çoğunluk böyle. Ne yazık ki Türk insanımız da böyle. Neyse bakalım. Evet, bir karma karmik döngü bitecek. Ayın 10'undan sonra bekleyin. Yani 10 Eylül'den sonra biraz daha rahat enerjiler olacak. Hiç merak etmeyin. Bu kişi size gelecek ama arkası dolu. Yani arkası dolu derken vıdı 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 konuşan insanları var arkasında. Yok değil. Evet, biraz cimri enerjilerde sizlere karşı ama her ne olursa olsun düzelecek. Hiç merak etmeyin. Ayın 10'undan sonra yol serbest <laughs> sevgili arkadaşlar. Hepinizi kocaman öpüyorum. Ekim ayında görüşmek üzere diyorum. Bireysel açılım isterseniz elbette ki her zaman Instagram'dan sizlere seve seve yardımcı olacaktır asistanımız. Sayfamızın asistanıyla ilk önce görüşeceksiniz. Ondan sonra o benle görüşüyor. Ben ne zaman uygunsam, arada herhangi bir seans yoksa sizleri rahatlıkla alabiliyoruz biliyorsunuz. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sevgiyle kalın. Ekim'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.